Merhaba, Ecem'le Gündem'e hoş geldiniz. Bugünkü konuklarım Ergül Uykun ve Kıvanç Yılmazer. Biz bugün üniversitede yapılan tiyatro faaliyetleri üzerine konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Öncelikle bize kendinizi tanıtıp tiyatroculuğa nasıl başladığınızı anlatır mısınız?
Tabii ki. Eee, ben Kıvanç Yılmazer. Çankaya Üniversitesi Malzeme Bilimi ve Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Eee, yaklaşık olarak beş senedir eee, tiyatro ile ilgilenmekteyim, oyunlar sergilemekteyim. Bu beş sene öncesinde de eee, küçüklüğümden beri tiyatrolar izleme fırsatı buldum. Ve bu izlediğim tiyatrolar sonucunda eee, ben de Çankaya Üniversitesi'nde amatör olaraktan eee, tiyatroya başlamış oldum.
Peki siz Ergül Bey?
Ben Ergül Uykun, Çankaya Üniversitesi İnşaat Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Benim tiyatroyla tanışmam ailem sayesinde oldu. Yaklaşık on beş yıldır tiyatro izleme fırsatına sahibim. Bunun devamında on yıllık da amatör olarak sahne üzerinde var olmaya çalışıyorum. Şu anda aktif olarak üniversitemiz çatısı altında Çankaya Üniversitesi Tiyatro Topluluğu olarak çalışmalarımızı yürütmekteyiz. Ben de topluluğuma topluluk başkanı olarak hizmet vermekteyim. Faaliyetlerimizi yürütüyoruz.
Peki anladığım kadarıyla tiyatroyla sıkı bağları olan iki oyuncusunuz. Üniversitelerdeki tiyatrolar nezdindeki seyriyle ilgili olarak neler düşünüyorsunuz?
Tiyatro konusunda belirli bir bilince ulaştıktan sonra kendim adına hedef kitlemi, seyirci kitlesini ara ara oyuna gelen, tiyatroyla çok ilgisi olmayan, belki hiç oyun izlememiş insanlara koymak daha doğru olur diye düşünüyorum. Çünkü tiyatro insan hayatını baştan sona değiştirebilecek bir büyüye sahip. Biz de topluluğumuzda amatör ruhumuzu koruyarak ve amatörlükten uzak durmaya çalışarak çalışmalarımızı yürütüyoruz. Olası bir hatamız söz konusu olduğunda bunu amatörlüğümüze sığınmadan kendi eksikliklerimizi göz önüne e, bulundurmaya çalışıyoruz.
Peki siz Kıvanç Bey?
Eee, ben de diğer üniversitelerdeki eee, bakış açımı öncelikle söylemek istiyorum. Eee, genel olaraktan tiyatro maalesef eee, birçok üniversitelerimizde, bizim de üniversitede, bizim de üniversitemizde olmak üzere eee, birçok üniversitemizde maalesef desteklenmiyor veya sansür uygulatılıyor. Eee, bu yüzden dolayı da birçok eee, heves duyan, tiyatroyu seven arkadaşımız maalesef eee tiyatro ile ilgileri daha başlamadan bitmiş oluyor.
Rol aldığınız oyunlarda sizi en çok etkileyen ve unutamadığınız rol hangisiydi?
Eee, Benim yaklaşık iki sene önce eee, sergileme fırsatı bulduğum eee, Haldun Taner'in Gözlerimi Kaparım Vazifemi Yaparım adlı oyunuydu. Eee, bu oyunda ben Vicdani Yurdakuler eee, karakterini sergiledim. Eee, ve çok severek eee, Çıkardığımız bir oyundu. Eee, o karakter de, eee, birçok baskılara karşı, eee, kendi masumiyetini sürekli bir koruma çabasını anlatıyordu. Eee, bu da aslında hepimizin şu an günümüzde yapmaya çalıştığı, eee, birçok etkene karşı uğraştığımız bir şey. Eee, çok severek çalıştım ve aynı zamanda çok keyifli bir, eee, rol, eee, şekli vardı. Eee, sonunda delirme sahnesi falan vardı. Bunun için de çok fazla, eee, delirmeyle ilgili, delilerle ilgili hareketlerini incelem, inceledim. Onlarla ilgili kitaplar okudum. Eee, o yüzden çok eğlenceli geçti benim için bu karakter.
Benim de izleme şansı bulduğum bir oyundu. Gerçekten başarılıydınız ama. Bu konuda hakkınızı yiyemeyiz.
Çok teşekkür ederim.
Peki Ergül Bey, sizin unutamadığınız rol hangisiydi?
Tabii şimdi oyun seçimlerinde <clears throat> bilfiil içinde olduğumuz için hepsini inceleme fırsatımız oldu. Bu durumda bütün rollerin ayrı ayrı değeri var ancak benim şahsi olarak en çok beni etkileyen ve hala da duygusal bağımı kurduğum karakter Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı oyunundaki Thomas Fasulyeciyan karakteriydi. Oyun zaten yaşanmış bir hikayeden esinlenilerek yazılmış bir oyun. Ahmet Vefik, Vefik Paşa Türk tiyatrosunu kurma amacıyla çıktı bu yolda Thomas Fasulyeciyan'la birlikte e, yürümekte. E, birlikte bütün yokluğa ve zorluklara rağmen tiyatro yapma çabasını ve azmini son nefesine kadar korumuş bir insan. E, oyunun son tiradı da özellikle çok etkileyici. Hala e, son tiradı okumaya çalışıyorum ve canlandırmaya devam ediyorum kendi kendime.
Peki sıradan bir komedi mi yoksa iyi bir dramada mı oynamak istersiniz?
Şöyle, biz dediğim gibi <clears throat> oyunların kalitesine bakmak gerekiyor öncelikle tabii ki. Ancak dramın içeriğine baktığımız zaman zaten günlük hayatta, gazetede, televizyonda, sosyal medyada gördüğümüz haksızlıklar, acı, gözyaşı, bunları görebiliyorsunuz. Ancak komedi biraz daha bu noktada kendini farklı bir noktaya getiriyor. İnsanları ağlatmak çok kolay. Bir annenin kucağına bebeğini verip herhangi bir hareketle bunun insanların gözlerini doldurabilirsiniz ama güldürmek o kadar kolay değil. Tiyatro dediğimiz zaten başlı başına bir matematik. Bundan dolayı hedef kitlemizi de ilk defa oyun izleyecek insanları ve bağlamak üzerine koyduğumuza göre ben komediyi kendi adıma daha değerli buluyorum.
Kıvanç Bey, peki sizin görüşünüz nedir?
Kesinlikle ben de e, komediyi daha çok severek ve isteyerek oynuyorum. Çünkü bunun e, arkadaşım da dediği gibi iki nedeni var. E, biri zaten günümüzde o kadar çok artık kara haber almaya alıştık ki sürekli bir kara haberler geliyor. İnsanları birazcık daha e, güldürebilmek E, bizi de mutlu ediyor. E, ikinci bir nedeni de e, oynarken, e, komedi oynarken e, seyircilerin oyun sırasında gülmesi e, oyunda daha bütün olduklarını, iç içe olduklarını gösteriyor ve cidden oyunu sevdiklerini biz daha oyunu oynarken anlamış oluyoruz ve karşılıklı olaraktan bir elektrik akışı oluyor. Biz daha severek oynamaya çalışıyoruz. Onları daha da çok güldürmeye çalışıyoruz. Bu yüzden daha çok hoşuma gidiyor.
Süremizin sonuna doğru yaklaşırken bu işle ilgili ilgilenmek isteyenlere tavsiyeleriniz neler olacak?
Şöyle, <clears throat> biz tabii öncelikle yeni başlayacak arkadaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Sadece tiyatro konusunda değil, ilgilendikleri bütün alanlarda öncelikle yapmamız gereken, hepimizin yapması gereken bol bol okumak, araştırmak, bilgi sahibi olmak. Ee, onun için oyun okumamız, oyun izlememiz, araştırmamız, yazarları bize büyük fayda sağlayacaktır. Kendim naçizane yeni başlayacaklar için birkaç kitap önerisinde bulunmak istiyorum. Sevda Şener'in kitapları ve Yılmaz Arıkan'ın Uygulamalı Tiyatro Eğitimi adlı kitaplarını okudukları takdirde en azından tiyatronun tarihsel gelişimini e, içselleştirme şansı bulacaklardır. Böylece daha bilinçli e, sarılacaklardır işlerine ve tiyatro, biz kendi e, şu an üniversitemizde de herhangi bir menfaat beklemeden çalışmalarımızı yürütüyoruz. Tamamıyla sevgi ve gönül verdiğimiz için e, yürütüyoruz ve büyük küçük rol ayrımı yapmaksızın e, payımıza düşeni elimizden ne geliyorsa fazlasını e, yapma gayretinde çok çalışarak sahneye koyma uğraşındayız. Ben de naçizane bunu söyleyebilirim kendilerine.
Kıvanç Bey, sizin de tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Eee, tabii ki de hani okumak önemli. Eee, bol bol kitap okumak tiyatro ile ilgili. Yalnız benim en çok eee, önereceğim şey bol bol tiyatro izlemek olur. Çünkü eee, sadece bilgi birikimi değil, aynı zamanda eee, tiyatro birazcık eee, vücudunuzu kullanarak yapılan bir şey olduğu için ne kadar çok izle, izlerseniz, ne kadar çok gözlem yaparsanız o kadar çok kendinize bir şey katmış olursunuz. Eee, bu yüzden bol bol eee, tiyatro izlemelerini tavsiye ediyorum. İkinci olarak da yeni başlayan arkadaşlar için genellikle e, tiyatroya başlama hevesi üniversitede e, toplulukla başlıyor. Birçok arkadaşımızın öyle başlamıştır. E, yeni başlayan o topluluklardaki arkadaşlara benim bir tavsiyem, e, yeni başlayan arkadaşlar belki çok hevesli olduklarından dolayı bilmiyorum, E, sürekli en iyi rollerde, başrolde oynama çabaları içerisinde, istekleri içerisinde oluyorlar. Tabii ki de bu çok güzel bir şey ama e, Olamadıkları zaman erken pes ediyorlar. Eee, bu pes etmeleri onları yıldırmasın. Bir şeyleri üzerine koya koya giderler. Gerekirse ilk oyunlarında ağaç olurlar. Üçüncü oyunlarında eee, başrolü oynarlar. Eee, bu yüzden pes etmesinler, sabırlı olsunlar.
Peki, bu keyifli sohbet için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ecem ile Gündem YouTube kanalıma abone olma, olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hep mutlu olun, mutlu kalın. Görüşmek üzere.